Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında hamuru tül gibi açılan kıyır kıyır nefis bir baklava tarifim var. Bayram için baklava yapmayı düşünüyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Kıyır kıyır baklava için püf noktalarını videomun içinde paylaşacağım. Baştan sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun hemen tarifine geçelim. Karıştırma kabına oda sıcaklığında 50 gram tereyağı alıyorum. Hava çok sıcak olduğu için tereyağım biraz eridi. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. 2 tane yumurta kırıyorum. 1 çay bardağı süt. Sulu yerinden 1 çay bardağı da yoğurt ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu arada çay bardağı ölçüm 125 milim. 2 yemek kaşığı sirke ekledim. 1 fiske tuz ekledim ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Malzemeleri önce çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur elde edelim. Ben toplamda 5 su bardağı un ekledim. Unun kalitesine göre, yumurtaların büyüklüğüne göre miktar değişebilir. Siz de kontrollü ekleyin. Hamuru toparladıktan sonra 3-4 dakikada tezgahta yoğuruyorum. Ne kadar iyi yoğurursanız hamurunuz o kadar güzel olur. Hamuru iyice yoğurduktan sonra bezelere ayıracağım. Önce ikiye kesiyorum. Hamuru 16 parçaya ayırdım. Hamurları yuvarlayarak beze haline getiriyorum ve bol nişastanın içine batırıyorum. Yaptığımız bezeleri bir tepsiye alalım. Ben yumurta büyüklüğünde 16 tane beze hazırladım. Bezeler ne kadar küçük olursa açmanız da o kadar kolaylaşır. Zaten çok kolay açılan bir hamur. Eğer hamur açmada ustaysanız bezeyi biraz daha büyütüp daha büyük yufkalar açabilirsiniz. 14 ya da 12 beze de yapılabilir. Bolca nişastaya batırdığım bezeleri tepsiye koyuyorum.
Üzerlerini hava almayacak şekilde streçle kapattım. Poşetle de kapatabilirsiniz. Yaklaşık 20 dakika dinlendireceğim. Ben bu arada şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencereye 4 su bardağı şeker alıyorum. 4,5 su bardağı da su alıyorum. Şerbeti ocağa aldım. Orta ateşte karıştırarak önce şekerini eriteceğim. Daha sonra kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra da bir tane limon dilimi ekledim. Bir yemek kaşığı kadar da limon suyundan ekledim. Ocağı kısıp 20 dakika daha kaynattım. Sonra biraz kıvam alan şerbeti soğumaya bıraktım. 20 dakika dinlendirdiğim bezeleri açmaya başladım. Bezenin altına ve üstüne bolca nişasta koydum. Bu arada baklava hamuru açarken buğday nişastası kullanmaya çalışın. Yağlı bir hamur olduğu için mısır nişastası yağla birleştiğinde pul pul atıyor. O yüzden açmanız zorlaşabilir. Buğday nişastasıyla daha rahat açarsınız. Yufkayı önce orta boy bir oklavayla açıyorum. Yufkayı biraz büyütene kadar yapışmaması için ara ara nişastalıyorum. Büyüttükten sonra hiç nişastalamadan açmaya devam edeceğim. Artık oklavaya sığmıyor. Oklavamı değiştirdim. Büyük oklavayla açmaya devam ediyorum. Artık nişasta kullanmadan büyüteceğim. Ben de çok fazla yufka ustası değilim ama bazı hamurları güzel açıyorum. Bu hamur da öyle bir hamur. Açıldıkça açılıyor. Şimdi nasıl açıldığını, ne kadar ince olduğunu göstereceğim. Kenarları birazcık yırtıldı ama hiç önemli değil. Zaten içine katlayacağım onları. Bakın tül gibi çok güzel oldu. Yeni hamur açmaya başlayanlar bu hamuru deneyebilir. Dediğim gibi bezeleri de küçük tutarsanız işiniz daha da kolaylaşır. Bakın ortası kenarı aynı şekilde tül gibi çok güzel açıldı. Yufkanın üzerine çektiğim cevizden serpiyorum. Ceviz yerine fıstık, fındık, istediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz. Düzgün sarılması için üç kenarından böyle birazcık kesiyorum.
Kestiğimiz parçaları da yine yufkanın içine koyalım. Ucundan başlayarak sarıyorum. Çok sıkı sarmayın. Bu arada ben sarmak için klasik oklavadan daha ince bir oklava kullandım. Siz elinizde bulunan oklavaya da sarabilirsiniz. Sadece dilimleri biraz daha büyük olur. Yufkayı çok bastırmadan ortaya doğru büzdürüyorum ve oklavadan çıkartıyorum. Çok sıkı sararsanız çıkartmanız zor olabilir. Ben keserken de böyle bir çapraz bir düz kestim. Bakın, çapraz kestikten sonra bir parmak aralık bırakarak düz kesiyorum. Sunum olarak güzel oluyor. Tabi isterseniz düz düz de kesebilirsiniz. Baklava hamurlarını fırın tepsisine yerleştirelim. Ben 40'a 30 çapında baklava tepsisi kullandım. İsterseniz klasik fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Tam bir tepsi baklava çıkıyor. Hızlıca bir yufkayı daha açarken göstermek istiyorum. Bezeler dinlendikçe daha güzel açılıyor. Bu arada baklava hamurunu açarken en önemli püf noktalarından biri de camın açık olmaması gerekiyor. Yufkayı nişastayla açtığımız için hava alırsa yufkalar kurur ve açılması zorlaşır. Kuruyan yufka da açılırken parçalanabilir. O yüzden mümkün olduğunca cam kapı açmayın. Yufkalarım tül gibi açılıyor. Şeklini de verelim. Oklavaya çok sıkıştırmadan sarıyorum. Fırın tepsisine önce böyle tek tek yerleştirdim ama daha sonra kestiğimi bütün olarak tepsiye koydum. Öyle daha kolay oldu. Hava çok sıcak olduğu için hamur yağını biraz salıyor. Ara ara masamı ve oklavaları temizleyerek baklava hamurlarını açmaya devam ediyorum.
Kestiğimiz dilimleri böyle bütün olarak yerleştirdiğimizde daha kolay oluyor. Baklavaları tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzeri için tencereye 200 gram tereyağı aldım, eritiyorum. 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerinde köpükler oluşuyor. O köpükleri alalım. Köpükleri almazsanız baklavanın üzerinde pişerken yanıklar oluşur. Baklavaların üzerine erittiğim yağdan kaşıkla döküyorum. Yağı ocaktan alır almaz dökmeyin. 10 dakika kadar dinlendirin. Öyle dökün. Bu arada fırını alt üst ayarda 180 derecede ısıttım. Yağın hepsini baklavaların üzerine döktükten sonra fırına koyuyorum. Altı üstü iyice kızarana kadar pişirelim. Eğer benim tepsiden kullanacaksanız bu tepsilerin altı biraz geç pişiriyor. Orta kademeden bir alt kademeye koyabilirsiniz. Fırın tepsisi kullanacaksanız da orta kademede pişirin. En az 40 dakika pişirin. Ben 45 dakika pişirdim. Fırına göre değişebilir. Kontrollü pişirin. Üzerini iyice kızartın. Baklavayı fırından çıkardıktan sonra 20 dakika beklettim. Baklava ılıkla sıcak arasında, şerbet soğuk olacak. Şerbetin hepsini çekiyor. Ben çoğunu döktüm, çok azı kaldı. Kalanını da yine üzerine döktüm. Ben normalde bayrama baklava yaptığımda azar azar şerbetliyorum. Küçük bir tepsiye koyup ısıtıp şerbetini veriyorum. İsterseniz öyle yapabilirsiniz. Hamuru kolayca açılan kıyır kıyır çok lezzetli bir baklava oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Şerbetini dökünce 2 saat beklesin. Şerbetini çektikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Akşam olduğu için karanlıkta çekmek istemedim. Ben sabahı bekledim. Tabağa şöyle birkaç dilim alıp yakından da göstermek istiyorum.
Bakın tabaktaki sunumu da çok güzel oluyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Böylece tariflerim daha çok kişiye ulaşmış olur. Şöyle çatalla alarak yakından da göstereyim. İnanın kıyır kıyır tam kıvamında olmuş. Eğer tarifimi denerseniz sonucu yoruma mutlaka yazın ki yapacak olanlar için de bir fikir olsun. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.